Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte D L S yirmi beş oynuyoruz arkadaşlar. D L S yirmi beşte arkadaşlar Fenerbahçe veya Fenerbahçe diyorum herhangi bir takımın logosu nasıl oluşturulur, nasıl forma oluşturulur bunları göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanala abone olup like atıp bir de bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, buraya geliyoruz ve D L S yirmi beş tuttuğunuz takımın logosunu yazıyoruz. Mesela ben Fenerbahçe diyeceğim. Fenerbahçeliyim. Ya da hani başka bir şey olsun. Beşiktaş olsun bu sefer. Beşiktaş logo diyorum. İniyorum aşağıya. Şurada gördüğünüz gibi Beşiktaş iki bin yirmi dört D L S dil. Şu üstteki Dream Kits olacak arkadaşlar. Tıklıyoruz. Aşağıya doğru iniyoruz, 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 iniyoruz. Burada logo var. Gördüğünüz gibi logo. Evet, link burada arkadaşlar. Kopyala diyorum ben bu linke. Kopyaladım ve D L S yirmi beşi açıyorum. Açtım, kulübüm dedim, girdim. Sonra buradan özelleştire tıklıyorum. Logoma tıklıyorum. Özel logo diyorum. Şu logoyu siliyorum mesela. Linki sildim. Sonra bunu yapıştırdım ve onayla diyorum. Ve görsel başarıyla indirildi diyor ve Beşiktaş logosu oluşturuldu arkadaşlar. Aynısını arkadaşlar bunun giriyoruz Google'a. Yine tarayıcımızda yani reklam çıkması olmuyor. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi şeyler var. Evet, kopyala diyorsun böyle. Yine formaları, ev sahibi, deplasman filan arkadaşlar. Sonra yine özelleştir giriyorsun. Bu sefer forma diyorsun. Özelleştir diyorsun. Sonra buradan kopyalıyorsun. Yapıştırıyorsun ve onayla tuşuna basıyorsun arkadaşlar. Bu kadar. Diğerlerini de aynı şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şeylerini, deplasman formalarını, üçüncü formayı falan aynı şekilde yapabilirsiniz. Kopyala, yapıştır yapacaksınız. O kadar. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Aşağıdan kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Bu arada bu D L S videosuydu arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde çok daha iyi bir video ile karşınıza geleceğim arkadaşlar. Efsane bir video olacak. Kanala abone olmayı unutmayınız ve o videoyu kaçırmayın dedim. Çok efsane bir video olacak. Hoşça kalın. Görüşürüz.